Cumhuriyet Halk Partisi Erbaa İlçe Başkanımız Avukat Onur Bükülmez ve yönetim kurulu aramızda. Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Üstad sonu sen vereceksin. Son oradan gelecek değil mi? Peki. Gökhan bir türkü gönderebilirsin ya.
Al bayraklardan gönder.
Televizyonlarımıza da son uyarımız olsun. Biz hazırız. Siz hazırsanız başlıyoruz dostlar. Kıymetli dostlar, kıymetli canlar. Bugün Tokat Erbaa Keçeci Köyü'ndeyiz. Keçeci Türbesi üzerindeyiz ve 34.sünü düzenleyeceğimiz Keçeci Baba anma etkinliklerine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz canlar, hoş geldiniz. Kıymetli canlar, kıymetli dostlar, sizlerin de bildiği gibi laik çağdaş Türkiye Cumhuriyetimiz öyle kolay kolay kurulmadı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve silah arkadaşları ülkemizden düşmanları bir bir denize dökerek bugünkü laik çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere emanet ettiler. Bizler ahde vefa bilen insanlarız. Sizlerden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve şimdiye kadar kaybettiğimiz şehitlerimiz için bir alkış göndermenizi istiyorum. Kocaman olsun alkışlar. Kıymetli canlar, sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve şimdiye kadar kaybettiğimiz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve hemen akabinde de İstiklal Marşımızı hep birlikte okumaya, yürekten okumaya davet ediyorum. Saygı duruşu lütfen.
Mekanları cennet olsun diyoruz dostlar. Lütfen herkes kendisini bir alkışlar mı? Herkes kendisini alkışlasın. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dostlar, programı arz ediyorum. Birazdan Yeni Doğan Cemevi Sema ekibimiz bizlerle olacak. Zakirimiz Erbil Uçar yönetiminde. Açılış ve protokol konuşmaları olacak. Hemen sonrasında sanatçılarımız Veysel Bektaş bizlerle olacak. Ayşegül Pınar bizlerle olacak. Sadık Yiğit bizlerle olacak. Sevgi Arslan bizlerle olacak. Ve finali de bağlamanın üstadı duayeni Erdal Erzincan'la yapacağız. Programı hazırlayan, emek veren bütün dostlarımıza da yürekten teşekkür ediyoruz. Bir alkış da onlar olsun lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dostlar, şu an 3 televizyondan da canlı yayındayız. Bütün dünya Keçeci Baba'yı izliyor. Buradaki paylaşımı Yıldız TV'den, Tempo TV'den, Ekin TV'den bütün dünyaya yansıtıyoruz. Programın canlı yayın sponsoru özellikle Aslan Şirketler Grubu Veli Aslan'a da huzurlarınıza bir kere daha teşekkür ediyorum. Benim de sponsorum nihayetinde Sevdamız Anadolu programında sponsoru. Çok teşekkür ediyorum. Emeğine yüreğine sağlık. Erbil Hocam. Dostlar, Muhammed Ali candan seversen, varınca bir tel ver pirime turnam. Hasan Hüseyin'den medet umarsan, varınca bir tel ver pirime turnam. Kıymetli dostlar, birazdan huzurlarınıza Yeni Doğan Cemevi'ni alacağız. Sizlerin de bildiği gibi haşa bizim semahımız oyuncak değil. O bir aşk halidir, salıncak değildir. Her kim ki semahı bir oyun sayar, mümin diye cenaze namazı kılınır değildir diyor Hünkâr Hacı Bektaşi Velimiz.
Sizler semahtan sonra lütfen alkışlamıyorsunuz. Semah dönen canlarımızın yüreklerine sağlık ve huzurlarınıza Yeni Doğan Cemevi, Semah ekibi ve zakirimiz Erbil Uçar. Teşekkür ediyorum.
Gücenme sevdiğim, açma arayı, bir gün geleceğim ellerinize. Aydınlansın gönlünüzün sarayı, hoyratlar değmesin güllerinize, hoyratlar değmesin güllerinize. Aydınlansın gönlünüzün sarayı, hoyratlar değmesin güllerinize, hoyratlar değmesin güllerinize. Bülbül şakımazdı senin yanında, volkanlar kükrerdi kızıl kanında. Bir sabah sizinle sohbet anında, doyamadık tatlı dillerinize, doyamadık tatlı dillerinize. Bir sabah sizinle sohbet anında, doyamadık tatlı dillerinize, doyamadık tatlı dillerinize. Daimiyem devrimlerin aşığı, devrimlerdir karanlığın ışığı. O bahçanın olduk ey dost biz sarmaşığı, sarılıp dolandık dallarınıza, sarılıp dolandık dallarınıza. O bahçanın olduk biz sarmaşığı, sarılıp dolandık dallarınıza, sarılıp dolandık dallarınıza.
Bir an bahçelerde bülbül öter mi? Gönül eğlencesi gül olmayınca, merhemsiz yaralar onar biter mi? Bir gerçek veliden el olmayınca, Haydar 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 el olmayınca, hey dost hey dost hey dost el olmayınca. Nefse uyan hakka uymuş değildir, gaziler namazın kılmış değildir. Bu gezen abdallar derviş değildir, arkasında hırka şal olmayınca, Haydar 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 şal olmayınca, hey pir hey pir hey pir şal olmayınca. Bu aşk meydanında bir divan olur, o meydana düşen nevcivan olur. İtikatsız talip boş kovan olur, Kızılar arısı bal olmayınca, hü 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 bal olmayınca, hey dost hey dost hey dost bal olmayınca. Talip olmayınca yaram sarılmaz, mürşit olmayınca pire varılmaz. 100.000 asker olsa Yezid kırılmaz, eli zülfükarlı Ali olmayınca, Haydar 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 Ali olmayınca, hey pir hey pir hey pir Ali olmayınca. Değme arif bunda sırrın bilinmez, bilse de kendine agah olamaz. Her dede ölüyü diri kılamaz, Hünkâr Hacı Bektaş vel olmayınca, Haydar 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 vel olmayınca, hey Dost hey dost hey dost vel olmayınca.
Abi alalım böyle. Abi alalım şöyle. Alır mısın kamerayı? Şöyle.
Pir sultanım baştan dalga aşırır. Bu aşkın dolusu aşka düşürür. Her bildiğin rehber çiğ mi pişirir. Yanıp ateşlerde kül olmayınca, Haydar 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 kül olmayınca, hey dost hey dost hey dost kül olmayınca.